Merhaba arkadaşlar. Bugün tahtalı yahnisinin nasıl yapıldığını videolu bir şekilde avcı dostlara anlatmaya uğraşacağız. Ülkemizde bolca bulunan tahtalı kuşu lezzet olarak da oldukça mükemmel bir ete sahip. Avcılarımızın çok tercih ettiği bir av. Yalnız e, tahtalı etinin sert olduğu ve pişmediği yönünde birçok arkadaşımızdan geri dönüş aldığımız için bugün tahtalı yahnisinin nasıl olacağını, eti nasıl yumuşak yapacağımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi tahtalılarımızı, ben yedi tane tahtalı kullandım. Tahtalılarımızı e, güzelce tüylerini yoldum. Arkadaşlar mümkün mertebe tüyleri yolarak işlem yaparsak tüyün altında kalan deri kısmında bulunan yağları ziyan etmemiş oluruz. Bu yağlar etine ayrıca lezzet katıyor bu güzel hayvanın. Şimdi kullanacağımız malzemelere gelecek olursak arkadaşlar ben yedi tane tahtalı kullandım. Ee, iki tane tahtalı başına bir adet orta boy soğan kullanıyoruz. iki tahtalı başına bir adet orta boy soğan. Baharatlarımız: kırmızı toz biber iki çay kaşığı, karabiber bir çay kaşığı, yanında kimyon, bu da bir çay kaşığı, doğal kekik, dağdan toplanmış doğal kekik sap şeklinde, kararınca tuz, acı seven arkadaşlar için çekilmiş doğal acı biber, pul biber. Bir tahtalıya ortalama bir buçuk iki baş gelecek şekilde sarımsak, köy tereyağı iki yemek kaşığı lezzet katıyor. Ayrıca ortalama üç tahtalıya bir kaşık gelecek şekilde ev biber salçası. Doğal, evde yapılmış biber salçası. Domates salçası kullanmayın arkadaşlar. Domates salçası lezzeti biraz ekşi hale getiriyor. Şöyle tekrardan malzemelerimizi gösterelim. Şimdi kuşların parçalanma aşamasına geçeceğim. Mümkün mertebe kuşları kemiklerden ayırırsak çok daha lezzetli bir yahni elde ediyoruz. Videonun devamı aşamasında bunun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tahtalımızı kemiklerinden ayıracağız. Bu tercihe kalmış bir şey. Kim arkadaşlar isterse tahtalıyı parçalayarak bu şekilde bölerek de istediği gibi yapabilir. Ben şu göğüs kısmındaki kemikleri çıkarıyorum. Göğüs etlerini kuşbaşı şekilde doğrayarak yahniye atıyorum. Şöyle göstereyim size. Burada doğramış olduklarım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Kuşbaşı şekilde doğruyorum. Hiçbir şekilde kemik yok. Bu şekil çok daha güzel oluyor. Ayrıca e, kuşbaşı e, tahtalının kanat ve bacak kısımlarını kemikli olarak bırakıyorum. Onları da şöyle göstereyim. Şöyle bacak ve kanat kısımlarını kemikli olarak bırakıyorum. Orta sırt bölgesinde et olmadığı için çok da yer kaplamasın diye kullanmıyorum. Şimdi nasıl parçaladığımı göstereyim. Umarım arkadaşlara yardımcı olur. Arkadaşlar bu işlemi yaparken bıçağınız mümkün mertebe keskin olsun. Keskin olmazsa biraz zorlanırsınız. Şimdi tahtalıyı bu şekilde açtım dostlar. Şu iki yanda bulunan kemikleri alacağım. Bunun için keskin bir bıçak kullanın. Biraz işçilik yapmak gerekiyor ama sonuçta mükemmel bir yahni ortaya çıkıyor. Evet. Kanatları ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kanatla göğüs etini ayırdık. Şimdi buradan göğüs etini aldığımızda gördüğünüz gibi göğüs eti bu şekilde fileto şeklinde çıkıyor. Bunu kuşbaşı şekilde şöyle doğruyoruz. Gördüğünüz üzere kuşbaşı. Kanatı kemikli olarak atıyoruz. Şimdi diğer kısımda aynı işlem, kemiğin kenarından keskin bir bıçakla bu şekilde açarsanız çok rahat açarsınız. Zaten hepimiz avcıyız. Az çok bıçak kullanmayı biliyoruz. Şuradan. Evet arkadaşlar. İkinci parça filetomuzu da çıkardık. Gördüğünüz gibi. Hemen kuşbaşı doğruyoruz. Şu şekilde. Dediğim gibi kanadı gene kemikliler kısmına. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki tarafta kemikler kaldı. Şimdi diğer bıçağımızda. Bu orta kısım işe yaramayacağı için çok. Yani şu kemikli kısımda herhangi bir et yok. Şu kemikli kısımda. O yüzden ben burada tahtalıyı şu şekilde ters çevirip şu ortadan Bölüyorum. Ve şu kısım bir işe yaramadığı için bu kısmı atıyorum. Geri kalan şu iki butun olduğu kısmı tam ortadan denk gelecek şekilde keskin bir bıçak vasıtasıyla bölerekten iki parçaya kemikli kısmı bunu atıyorum. Yahnimizin içinde hem şu şekilde kemiksiz kaba et tabir ettiğimiz hem de kanat ve but şeklinde kemikli etlerimiz var. Bu şekilde yahni çok lezzetli oluyor. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Biraz işçilik gerektiriyor ama sonucunda leziz bir av yemeği yemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, tahtalı yahnisi için etlerimizi parçaladık. Malzemelerimiz de hazır. Artık pişirme aşamasına geçeceğiz. Soğanları küp küp, çok büyük olmayacak şekilde, çok ince de olmasın. Bu şekilde doğradık. Etlerimizi sol kısımda görünen kuşbaşı şeklinde, kemiksiz, sağ kısımda görülen kanatlar ve butlar şeklinde ayırdık. Burada tekrardan malzemelerimiz sırasıyla bulunmakta. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, düdüklü tenceremiz hazır. Tereyağımızı düdüklü tencerenin içine atıyoruz. Arkadaşlar bu aşamada etler suyunu çekene kadar etleri kısık ateşte, çok yüksek olmamak şartıyla kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda etlerimiz suyunu saldı. Suyun bitmesine yakın soğanları ekleyeceğiz. Biberini ekleyeceğiz, biber salçasını. Baharatlarını ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu çekti. Üzerine baharatları, salçasını ve soğanını attık. Şimdi Etimizi karıştırıyoruz. Bir müddet daha soğanla beraber etimizi kavuracağız. Sonra eti bir parmak geçecek ölçüde, eti bir parmak geçecek ölçüde ılık su ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve düdüklü tencerenin ağzını kapatıyoruz. bir saat on beş dakika. bir saat on beş dakika pişirdikten sonra çıkarıp afiyetle yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tahtalı yahnimiz oldu. Şimdi etlerin ne derece yumuşak olduğunu göstermek için şöyle bir test yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Kemiklerden olağanca güzel şekilde çok sıcak ayrılıyor. Gerçekten çok iyi olmuş. Çok sıcak. Gördüğünüz üzere lokum kıvamında bir yahni. Herkese afiyet olsun.